Merhaba arkadaşlar, yeni bir videoyla daha yayındayız. Şu anda New Holland bayindeyiz. iki bin yirmi model T D dört altmış beş, fiyatı beş yüz elli bin T L. Burada T T elli var. iki bin on yedi model üç yüz yetmiş bin T L. elli beygir. Burada T D dört yetmiş beş B var. beş yüz elli bin T L. T üç altmış B beş yüz elli bin T L. Burada T T elli beş var, iki yüz küsür bin lirada. Burada T üç altmış B var. Bu da beş yüz elli bin T L. Bu T üç serisi yeni bir seri. Frenleri çok güzel. Bindim, test ettim. Çıt, şöyle tık tık yapıyor. Bakın şöyle tam geliyor mu bilmiyorum. Bakın şu tık tık sesinde frenler kilitliyor. Parmağımla yaptım bakın. Parmağımla yapıyorum. Bakın şu seste frenler kilitliyor. Gayet güzel bir traktör olmuş. Alçak yapmışlar. İçine oturduğumu gömülüyorsunuz traktörün. Şöyle geniş. Şu şekilde. Arka çıkışlara bakalım. Tabii bu ikinci el traktör. Şöyle bu ikinci el fiyatı. Burada satılmış zaten. Bakın arka hidrolikte şu şekilde destekler var. Hidrolik destekler kollarda. Dört çıkışlı. Şöyle yeni sıfırına gidelim. Bu Muratoba köyüne satılmış. Bakın bunda da arka hidrolikte destekler var. Dört çıkış var. Evet, pehlivan çeki yok arkasında. Manuel bir hidro orta kol vermişler. Şu şekil çalışma lambası, plakalık. Şöyle çekelim bunu. Bakın şurada diferansiyel kilidi. Bu da dört çeker. Akü devre dışı bırakma düğmesi, düdüğü, hız kademesi bir iki üç. Şurada da şu sürüngen hız kademesi, kuyruk mili devirleri, beş yüz kırk ekonomi beş yüz kırk ve şanzımana bağlı var. Bu normal vitesi bir iki üç dört. Şurada damper yani hidrolik kolları. Burada da arka kol ayarları. Şurada lif otomatik tuşu, el gazı, elektronik el gazı var. Şöyle burada bakın görüyorsunuz değil mi? Klasörlükler kapalı. Önde altı adet otuzar kilodan ağırlık var. Önü T D dört altmış beş serisine göre gayet geniş.
Bir kaportası var. Common Rail motor. Burada da dört altmış beşi görüyorsunuz. Evet, burada kaporta biraz şişmiş. Bu muhtemelen üzerine sığdırdıkları parçalardan dolayı, yani bu T üç normları vesaire Avrupa normları için üzerine koydukları parçalardan dolayı bu kaportayı geniş yapmışlar. Bu da içine oturduğunuzda heybetli bir görünüm veriyor. Şöyle buralarda romorklar var. Tanker var. Tabii biz asistan kepçeye bakmaya geldik buraya. Şöyle bakalım. Bakın. Bu değişik bir makine. Muhtemelen slash makinesi. Türk traktörün pulluğu. Üçlü pulluk. Şurada Alcan marka damperler var. Bunlar gübre yükleme için kullanılır. Şurada yine sepetler. Şurada sıyırgılar, sıyırgı bıçakları. Yine Alcan marka. Şurada Discaro, Lenger. Tekrar burada kepçe. Ve şurada asi, ne, burada asimetrik kepçe diyorlar, simetrik kepçe diyorlar, pergel kepçe diyorlar. İnternette kimi yerlerde asistan kepçe diye geçiyor. Evet, asistan kepçe yirmi üç bin lira fiyatı var. Şöyle bakalım kaç tane çıkışa ihtiyaç duyuyor bu asistan kepçe. iki adet çıkışa ihtiyaç duyuyor. Malzeme kalitesi gayet güzel gibi duruyor. Evet, bu kepçenin fiyatı yirmi üç bin T L. Evet. Alcan marka asistan kepçe. Balıkesir yapımı. Daha sonra şöyle burada Alpler marka çizel ya da kültivatör var. Şu tekerlek metal. Evet, lastik gibi görünüyor ama metal. Bu kültivatör de çok güzel. Burada ikinci el ilaç depoları. Burada yine New Holland ikinci el ilaç deposu. Bunların fiyatlarını söylemiyorum çünkü her gün fiyatlar değişiyor. Her gün ürünlere zam geliyor. Söyleyip burada esnafı mağdur etmeye gerek yok. Yer Orhan Gazi. Burada traktör sepetleri var. Bu sepetlerin bacakları var tabii. Malzeme iki milim. Alcan marka. Evet, şurada sıyırma bıçağı var. Burada da bu yem karma makinesi elektrikle çalışıyor. Traktörün arkasına takıyorsunuz, içine yem atıyorsunuz, karıyor. Şöyle içeri girelim. Evet. New Holland T üç yetmiş B. Şu anda öğrendiğim kadarıyla bu T üç serisinde iki yüz elli kişi sırada bekliyormuş.
Evet, ben gayet hoşuma gitti bu traktör. Ama ne diyelim, sıraya girmeye de niyetim yok. Şöyle içeri girelim. T dört yüz seksen var. Evet, T dört yüz seksen S. dört çekerin en küçüğü. Bunda var mı? Bunda da şu ekran şu şekilde. Daha değişik bunun ekranı. Böyle burada ileri geri. Bu levye mi artık? Tam bilemiyorum. Evet, levye. Bu da hız kademesi. bir, iki, üç, dört. sekiz ileri vites var bunda. sekiz de geri var muhtemelen. Şurada orta hidrol düzeltiyorum. Kuyruk mili. Şurada camlar var. T dört yüz seksen S. Arkada arka jantta bir adet ağırlık var. Burada yine pehlivan çeki yok. Evet, burada da New Holland marka turbo ilaçlama var. Ve burada da işte bayinin satmış olduğu motosikletler var arkadaşlar. Yani öğrendiğim kadarıyla traktörlerde sıra varmış. Burada da Cifarelli marka zeytin aletleri var. Evet arkadaşlar, bugünlük traktör bayisi gezimiz bu kadar. Yeni bir videoda görüşmek üzere.